Gözümü açtım 92 Mersin Devlet Hastanesi. Tarsus hem de evim bol ağaçlı meyve bahçesi. Dörtlü yaşlarda evcilik Fatoş ben İlhan gezerken Fatoş anne olurdu ağzıma toprak dökerken. Neymiş efendim tabakta olan yemek buymuş. Bilinmeyeni denemek çocuklarda huymuş. Birkaç ay sonunda sünnet, bense evin damında. Korkmuştum, intihar geldi aklıma bir adımda. Küfür ettim sünnetçiye, salak aptal manyak hayvan. Şimdikiler olsa anaya söver ağızları yayvan. Neyse sonra sünnetçi ücretini almıştı. Kadının biri yastık altından paramı çalmıştı. Bir sene sonunda görüldü İstanbul yolu. Gözüm Mersin'de görmemiş ne bir karne dolu. Vardık İstanbul'a, tanımamıştım sağı solu. En son taşındığımız yerse Sarıyer'di brom. 2 sene sonrasında başlamıştı okullar. Hayalimdi kitapların arasında yok olmak. Ablam öğretmişti çünkü okuma yazma kuralını. Başlamadan okuluma kazanmıştım donanımı. Hocam 1. sınıftan 2'ye atmak istedi. Babam zorlanırız diye bunu kabul etmedi. 3 yıl sürdü okulda hep sürekli başarı. Son dersleri kaynatırdım bendim biraz haşarı. 4. sınıf başları. Okulun çıkışıyken Mehmet isimli bir çocukla ciddice tartışırken kestirme evin yolundayız dedi, sen gelme buradan. Haliyle dedim içimden artık istesen de durmam. Diğer yolu tercih ettim, karşılaş kız arkadaşla, kısa yoldu fakat geçilmezdi hiç yokuş ve taştan. Sonra acı bir fren sesi, donup kaldım orada. Araba çarptı, geriye uçtum, bayılmıştım havada. Gözümü açtım arabada dostumun hemşire annesi, bayılıp ayıldım indim ambulans siren sesi. Yaptığı kazaysa yanına kalan sinsi denyolar. Hastaneye geldik, içine girdim baktım aynaya. Alt çenem kırılmış, üst dişim damağım yamulmuş, ağzım kanlar içinde, Joe harbiden şok olmuş. Gözlerim kapandı sonra açtım Şişli Etfal yolu, rüyadayım sanırım, bu benim getirdiğim yorum. Vardık hastahaneye, az bir şey hatırlıyorum, Allah'tan kırılmamıştı bacaklarım kolum. Tek başına bekledim sedye hastane koridorunda, annemin görünce beni ağlamasını unutmam. İlgi yoktu hastanede, sanki yedim bir tekme, eve geldim sonrasında beslendim pipetle. Ailem olmayan hastane işlemlerini bitirmiş, sonra kayıp çantamı evime Mehmet getirmiş. Akabi gün gittiğim yer Amerikan hastanesi, sonrasında alt dişime takmışlardı telleri. Dişlerimi kaybetmek düşüncesiyle titredim, hatırlarım bense en az bir ay okula gitmedim. Isıramazdım hiçbir şeyi, içimdeyse garajlar, ellerimde ablamın nişandan kalma çerezler. Okul günü geldi, ailem dersler için yakardı. Ders dinleyemezdim, boş boş duvarlara bakardım. Toparlansam da sonradan derslerim zayıfladı. Çok da takmadım öylece, bakmadım hayıflanıp. Aynı yılın yazında çok dörtlükler karaladım. Çizdim 60 sayfa boktan karikatür kitapları. O günler eriğe dalardık, tadına doyum olmadı. Eriğe dalan var derdi amına kodumun manyağı. Sonra topukla bir anda ceplerinde eriklerle sahibi gelmiş peşimizde, kaçacak delik nerede? Birkaç aya abim bize almıştı bilgisayar. Arkadaş da PlayStation izlememizi kurtararak. Onca oyun arasında unutuldu dünler. Bana sorsan geçirdiğim En güzel günler. Ortaokul bitti, lise geldi, kaldım sınıfta. Babam dedi gereklidir işsizlikten arınman. 16'dan 18'e çalıştığım fast food. Arkadaş dedi stüdyo var, dedim ki let's go. İşi bıraktım, geldiğim yerde bir home stüdyo. Ucuz stüdyo yok sanardım, kafamda bu tablo. Uzun yıllar yapmadığım rap beynimi haşlamıştı. Paranoyak eden rap hayatım böylece başlamıştı. Joe 02. Selamlar.